Bir kadın kocasıyla birlikte bir çocuk ve bir kız gördüğünde çok şaşırır. Hemen çantasından telefonunu çıkarır, kocasını arar ve ona nerede olduğunu sorar. Kocası ofiste olduğunu söyler. Kadın karnının çok ağrıdığını söyler. Kocası ise doktor olmadığını, gidip kendini kontrol ettirmesini söyler. Kadın, nasıl tek başıma gideyim der. Kocası, tamam şoförü gönderirim der. Kadın oradan ağlayarak ayrılır. Koca ikinci eşiyle eve gelir ve arkadaşı ona uzun süredir beklediğini söyler. Koca alışveriş yaptığı için geç kaldığını söyler. Otur ben çocuğu odaya bırakayım der. Koca içeri gidince arkadaşı karısının elini tutar. Kadın, ne yapıyorsun? Biri bizi görebilir der. Adam içeri gitti. Kim görecek? Hem çocuğunu onun çocuğu gibi gösterdin, hala anlamadı der. Kadın, kendine hakim ol. Önce karısından boşansın. Sonra yavaş yavaş tüm mal varlığını üzerime geçiririm der. Adam, ne istersen yap artık sabredemiyorum der. Diğer yandan şoför ilk eşin yanına gider. Kadın ona boşanma evraklarını verir ve der ki, bunları Apson'a ver ve ona hayatıma geri dönmeye çalışma. İmzalasın ve göndersin. Artık o yalancı adamla yaşamak istemiyorum. Böyle bir adamın gölgesinin bile çocuklarımın üzerine düşmesini istemem. Şoför belgeleri adama teslim eder ve efendim bunlar boşanma belgeleri. Hanımefendi sizi bugün alışveriş merkezinde ikinci eşinizle gördü der. Koca belgeleri görünce sevinir ve ne güzel kendi kendine gitti der. İkinci eşine sürpriz yapmak ister ama eve vardığında karısını arkadaşıyla flört ederken görür. Kadın, ofisten bu kadar erken nasıl geldin der. Koca, demek ki arkamdan olan buydu der. Sonra arkadaşına, seni arkadaşım sanıyordum, o yüzden evime geliyordun. Ama şimdi görüyorum ki arkamdan olanlar bunlarmış der. Kadın yalan söyleyerek öyle bir şey yok, seni görmek için geldi der. Adam, saçmalama, her şeyi öğrendim. Sana sürpriz yapmak için gelmiştim. Çünkü Maria bana boşanma evraklarını gönderdi. Ama bak ben ilk eşimi aldattım, sen de beni aldattın der. Kadın kendini savunmaya çalışır ve oğlum üzerine yemin ederim der. Adam, oğlum diye yemin etme, o benim oğlum değil der. Koca çocuğun da kendisinin olmadığını anlar. Koca, siz ikiniz bana büyük bir oyun oynadınız. Ben ise hiçbir şeyden haberim yoktu ve senin için ilk eşimden boşanacaktım der. Sonra bu akşama kadar valizini topla ve defol git buradan. Yoksa polisi arar ikinizi de ihbar ederim der. Sonra ilk eşinin yanına gider ve ondan af diler. Kadın, şimdi mi hatanı anladın? Başka birinden çocuğun olduktan sonra mı der. Adam, o çocuk benim değil, beni aldattı. Çocuk arkadaşımın der. Kadın, artık çok geç, git buradan der ve kapıyı öfkeyle kapatır.